Merhaba, burada sevindim. Video nasıl öğrendin? Ondalık sayılara dönüştürme işlemi gerçekleştirilir. Elbette her şey ters yönde de çalışır. Evet, bir ondalık sayıyı kesire dönüştürebiliriz. Kesinlikle doğru. Şimdi nasıl yapılacağına bir göz atalım hadi. Burada sıfır virgül yirmi beş ondalık sayısı bulunmaktadır. Şimdi bu ondalık sayıyı bir kesire dönüştürmek gerekmektedir. Ve bunun için de sana bir hile daha var. Sadece ardından gelen sayıyı yazarak yapabiliriz işte. Virgül oraya geliyor. Orada. Şimdi burada yirmi beş olabilirdi fakat öyle olmadı. yirmi beşin altına bir kesik çizgi çekiyoruz. Dolayısıyla şimdi sadece paydanın altına hangi sayının geleceğini kesin olarak bilmemiz gerekiyoruz. Şimdi ondalık sayının ondalık basamaklarını sayarak bu sonuca rahatlıkla ulaşmayı başarıyoruz. sıfır virgül yirmi beşte ikinci sırada yer alıyoruz ve virgülden sonraki beşinci basamak, yani bir, iki ondalık basamağa sahip bir sayıdır. Eğer ondalık basamağımız iki ise iki yazmamız gerekiyor. Payda da sıfırlar ve önüne iki sıfır yazıyoruz. Şimdi bir tane daha ekleyelim lütfen. iki ondalık basamaklı bir sayıda paydada yüz bulunur ve bu doğrudur. Ve işte hemen bir şey yapmadan yapmış olduk. sıfır virgül yirmi beşi yirmi beş sıfır bire kesir olarak dönüştürüp sonucunu hesaplamak ve bulmak. Bu kesiri şimdi daha da kısaltabiliriz. Hangi sayıyla kısaltabileceğimizi buldun mu? Tamam, yirmi beş yüzde yirmi beşi yirmi beş ile kısaltabiliriz. Yukarıda yirmi beşin yirmi beşe bölündüğünü, aşağıda yüzün yirmi beşe bölündüğünü hesapladık. Böylece yirmi beşin yüzde birini çeyrek olarak kısalttık ve bu şekilde otuz üç kelimeye ulaştık. sıfır virgül yirmi beş bir kesir olarak yirmi beş yüzde bir olarak ifade edilir. Veya çeyrek kısaltıldı. Hadi küçük bir örnek daha yapalım. Burada sıfır virgül dördü kesir olarak ifade etmek gerekmektedir. Burada da tüm sayıları yazıyoruz. Virgülden sonra git. Yani dördüncü. Şimdi bir kesir çizgisi daha çizelim ve tekrar yapalım tam olarak dört kez. Ondalık sayısı ondalık basamaklarına sahiptir. sıfır virgül dört sadece virgülden sonra bir basamağa sahiptir. Yani paydanemize yazıyoruz. Kesir çizgisine sadece bir sıfır ekleyebilirsiniz. Başka değil. Şimdi sıfırın önüne bir bir rakamını ekleyin. Ve işte kırkta dört kesirimiz tamamlanmış durumda. Yani sadece bir ondalık sayısı hesaba katılacak. Ondalık basamakta paydamızda bir on sayısı mevcut durumda yer almaktadır. dört ondalık yapalım. ikiyi kısaltarak iki uyuyor. Hem dörde hem de ona. Yukarıdaki dördün ikiye bölünmesi ve hesaplanması. Aşağıda onun ikiye bölünmesi ve sonucunun iki beşte biri olması açıklanmaktadır. sıfır virgül dört ondalık olarak dört ondalık veya kıs. iki beş oranında kısaltıldı. Şimdi bakmanı öneririm. Bu bölümün egzersizlere geçmeye hazır mısınız? Ve sonra bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. İyi zaman.